dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı sayfa iki yüz yetmiş cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki yüz yetmiş. birinci Mustafa Kemal Atatürk'ün "Basın, milletin müşterek sesidir" sözüne katılıyor musunuz? Niçin? Cevap: Bence Atatürk, halkımıza doğru haber alma imkanı sağlayan ve düşüncelerini başkaları ile paylaşmasına aracı olan basın kuruluşları, önemli bir toplumsal görev icra etmektedir demek istemektedir. İkinci bayramların geleneğimizdeki yeri ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi sözlü olarak paylaşınız. Cevap: Şeker toplamak. Ramazan bayramının çocuklar için en eğlenceli yanı şeker toplama geleneği. Küsleri barıştırmak. Akraba ziyareti. Bayrama özel tatlılar yapmak. Bayram namazı kılmak. Mezarlık ziyareti yapmak. Ma ile bayram yemeği yemek. Maddi yardımlarda bulunmak. Yıllar hayatın alışkanlıklarını değiştiriyor. Çocukluğumda anneannem aile büyüğü olduğu için bizim evde kalabalık yemek masaları kurulurdu. Masanın özelliği maun olmasıydı, iki kanadı da açılır genişletilirdi, normal zamanlarda o kanatlar kapalı dururdu. Tabii yemeklerden önce de mükellef çay servisi yapılırdı. Kekler, börekler, evde yapılmış poğaçalar. Ramazan'da pideler de çeşitliydi. En gözde olan yumurtalı pideydi. Bazı kimseler pidenin harcını fırına getirirler, iftara yakın sıcak sıcak alırlardı. Evlerde bu kadar çok fırın yoktu, tepsiler fırınlara getirilirdi. Mevsime göre hazırlanan yemekler değişirdi ama benim anımsadığım değişmeyen yemek fırında güveçti, parça kuzu eti ve patatesin içine bir dal tarçın da konulurdu. Ziyaretlerin sayısı şimdi azaldı. Bayramlar tatil vesilesi olduğu için ya önceden büyüklere uğranılıyor ya da telefonla, WhatsApp'la kutlanıyor. Telefonuma ya da bilgisayarıma gelen kutlamalar bana eski zevki vermiyor. Çünkü bir içeriğe tıkladığınızda binlerce kişinin bayramını kutlamış oluyorsunuz. Eski bayramların önemli bir işlevi dargınların barışmasıydı. Bu güçlü duygu acaba hala devam ediyor mu, yoksa barışma da akıllı telefon aracılığıyla mı yapılıyor? Bayramlar artık turistik geziler için bir zaman dilimi. Gerçekten de insanların çok daha fazla dinlenmeye ihtiyacı var. Eskiden teyzelerim misafir ağırlamak için öylesine yorulurlardı ki bayramda dinlenemezlerdi. Başka bir açıdan da durumu değerlendirelim.
Eskiden çalışan hanımların oranı bugüne göre azdı, şimdi çalışan hanımlar ağırlamak değil ağırlanmak istiyor, hakları da. Ramazanlar, bayramlardaki değişiklik yayıncılığa da yansıyor. Şimdi kitapçılarda eski Ramazanlara, eski bayramlara dair kitaplara rastlanmıyor. Televizyonlarda orta oyunları, Ramazan'a dair bilgiler yer almıyor. Bayram tebrik kartları önemliydi. Çalıştığım gazetede halkla ilişkiler yöneticileri kaç tane kart istediğimi sorarlar, ben de plan yapar, miktarı onlara söylerdim. Kurumlar dışında yapılan tebrik kartları da gönderenin zevkini simgelerdi. Bayram ziyaretine gidildiğinde ziyaret ettiğimiz dostumuz evde bulunmazsa bir kartvizit bırakılırdı. İstanbul'da yoğun bir trafik yaşanırdı. Şimdi ise İstanbul tenha bir kent oluyor. Onun için de bayramda burada kalmayı çok daha fazla seviyorum. Yıllar öncesinin çocukluğumu, gençliğimi yaşıyorum. Semtlerin gerçek yüzünü görebiliyorum. Tatile çıkmayanlara, kendi kentlerinde, yörelerinde kalanlara her zaman bir tavsiyem olmuştur. Yaşadığınız bölgeyi tanıyın. Tarihini, coğrafyasını öğrenin. Kitapçılardan bu konudaki kitapları seçin. Özellikle kenar semtleri gezin, kuytu köşelerin güzelliğini keşfedin. Banliyöler ne kadar kaldıysa bir şehrin en güvenilir tanıklarıdır. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı sayfa iki yüz yetmiş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.